Yani güneyin en modern yeri buraydı. İslahiye'ydi. Vatandaş da yani yerliler de şeydi, böyle giyim, kuşam yönünde yani moderndi İslahiye. Şimdikinden çok moderndi. Yoğurt. İnsanın insan ömrünü uzatan yoğurttur. Ben yoğurttan başka bir şey iş yapmam. İyi bir yoğurt buldum mu, yani bu, şurada bir kuzu kızartması gelse yemem, yoğurt yerim. Yoğurda çok düşkünüm. Yeni nesillere istediğim şudur. Yeni nesillere ne diyeyim artık ki? Vallahi içki içmesinler. İçki iyi bir şey değil. Şimdi başta onu söyleyeyim. Sigara, o sigara en kötü şey zaten. Sigara. Anarya dediğim, burada diyorum ya on dört tane otel vardı. Yani bunlar şimdikinden daha moderndi İslahiye.